Bunu yedikten sonra gerçekten ben avokado yemem diyemezsiniz. Çok güzel oluyor ama lezzetli, sabah kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Şimdi hazırlayalım, başlayalım o zaman. Avokadonun faydaları çoktur. Kışın hep hazırlayın kahvaltı. Bir yemek kaşığı kadar oda sıcaklığında tereyağı.
İçin.
Orijinal zeytinyağı varsa tereyağı yerine onu da ekleyebilirsiniz. Daha faydalı. Yarım su bardağı kadar ceviz içi.
Bir.
Bir adet limon suyu ve iki adet avokado.
İster.
İsterseniz tuz ve baharat ekleyebilirsiniz. Bizim bebek olduğu için sadece tuz ekledim. Benim oğluşum bebek avokadolardan da koyar mısın dedi.
Bekledim. De.
Oğlumu kırmadan onu da ekleyiverdim.
İki üç.
üç dakika blender yaptım. Cevizler de toz gibi olmuş. Avokado kalp damar sağlığını destekler, kemikleri güçlendirir ve tok tutar.
Yer.
Vücuttan toksinleri atmaya yardım eder.
Der.
Benim sipariş verdiğim avokadolar Alanya'dan geliyor.
Diyor.
Limon, muz, avokado bahçesi olduğu için her şeyi taze taze yolluyor. Bu tereyağlı avokadoyu akşamdan yapıp sabah sıcacık ekmekle tüketebilirsiniz.
Buluyorlar.
Çocuklar avokadoyu sevmeyebilirler ama bunu yedikten sonra eminim çok sever.
Çocuklar. Verler.
Üzerine ceviz, susam, çörek otu ekleyip yiyebilirsiniz. Var var ya, gerçekten çok güzelmiş. Şöyle bir şey yaptım kahvaltı için. Sıcacık ekmekle beraber. Hı hı. Şöyle bebek avokadolar da var. Hemen oğlum ısırmış galiba bunu. <laughs> Değil mi çocuk? Faydalı bilgilerin devamı için devam yazmayı unutmayın.